Yani ülkemizin ihtiyacı olan her konuda devletimizin yanında olduk. Allah'a çok şükür o dönemde de bu yaptıklarımızın karşısını da hem e, burada sorunlarımızın çözümünde hem, hem ilettiğimiz e, önerilerin karşılık bulmasında hem bakanlarımızla bir araya gelmede bunları da sizlerin e, sorunlarını anlattığımızda karşı bulmada da çok büyük bize mesafe olmasına sebep oldu. Çok yardımcı oldu. Bu işler böyle. Biz bunların gayreti gösterdik. Artık biliyoruz ki bu ülkenin tek yolu var, ihracat. O nedenle ihracatı, ihracatı yaymamız, zenginleştirmemiz, daha yoğunlaştırmamız, katılımını artırmamız ve büyütmemiz e, gerekiyor. Bundan sonrası için de biz çok ümitliyiz. İhracatımızın daha büyüyeceğiyle ilgili şu anda sektörlerimizden aldığımız sinyaller de gayet iyi. Yani tekstil, hazır giyim sektörümüzde konuşuyoruz. Onlarda e, acayip bir yoğunluk var. Bunun sebebi de Çin'e kayan siparişlerin biraz Türkiye'ye kayması, burada kapasite artırmaları, daha yoğun siparişe dönmeleri. Diğer mobilya sektörlerinde olsun, diğer sektörlerde de benzer e, benzer taleplerin arttığını görüyoruz. Bu bizi çok sevindiriyor. Bu söylediklerimizin doğrular nitelikte olduğunu. Türkiye o dönemde ihracatını durdurmadan, fabrikaları durdurmadan üretimine devam etti ve bugün bu gelinen noktada e, bizleri tercih edilen e, Türkiye'ye yönlendirilmesine önemli e, şeye, e, tercih edilmesine sebep oldu. Bu süreçleri iyi yönetmek gerekiyor. Allah'a şükür tabii ki bizler de bu süreci iyi e, yönettiğimiz kanaatindeyiz. Tabii mutlaka sıkıntıları olanlar olmuştur ama netice itibariyle bunların hepsi zaman içerisinde çözüldü. Bu dönemde hem Berat Albayrak Bakanımızın hem Ruhsar Pekcan Bakanımızın, Cumhurbaşkanımızın hep desteklerini gördük. Ne zaman bir konu iletsek onlar da bu konuda yardımcı oldular. Hem kamu bankalarının finansmana erişimde destekler. Burada e, burada Çağrı Bey de var. Exim Bank'ın da bu süreç içerisinde ihracatçıya verdiği destekler. Yani hem hem kredilerin uzatılmasında, yapılandırılmasında, daha ilave kaynakların verilmesiyle çok önemli imkanlar e, sağlandı. Bunlar yeterli mi? Değil. Daha fazlası olması lazım, daha fazlasını yapmamız lazım. Bütün bunları işte istişare için sizlerle beraberiz burada. Sizlerin görüşlerine, ihtiyaçlarına, duygularına, düşüncelerine ihtiyacımız var. Biz büyük bir aileyiz, bir e, güçlü bir e, yapıyız. Bu ülke, bu ülke ve bu ülkenin insanına çok önemli bir hizmet yapıyoruz. Burada e, yaptığımız, getirdiğimiz bu dövizle e, buradaki e, ülkemizin ihtiyacını e, karşılanması konusunda çok büyük bir e, çok büyük bir görev yapıyoruz. E, Allah'a şükür hem e, firmamız hem insanımız hem de ülkemize katkı e, sağlıyoruz.
Ee, Sayın Başkanımıza e, bu fırsatla bizle beraber olduğu için ve bizleri dinleme e, imkanı bulduğu için kendisine ayrıca teşekkür ediyoruz. Şimdi biliyorsunuz Denizli ihracat sıralamasında ülkemizde dokuzuncu sırada. Yaklaşık üç bin ihracatçımızla, ki bunun bin yedi yüz bin sekiz yüz şu anda faal durumda, iki bin sekiz yüzün üzerinde ürünle yüz seksenden fazla ülke ihracat gerçekleştiriyoruz. Ee, yıl boyunca e, çaba gösteren, koşturan, e, seyahat e, eden, şu an ne kadar edemesek de yeni pazarlar bulmak için uğraşan ihracatçılarımıza bu yüz seksenden fazla ülke ihracat yaptıkları için ve iki bin sekiz yüzün üzerinde ürün sattıkları için kendilerine teşekkür ediyoruz.
Ee, inşallah bu şeylerde, yazılımda da e, tim olarak yerli e, yazılımı da e, gerçekleştirmek üzereyiz inşallah burada. Zoom üzerinden değil, kendi yazılımcımız üzerinden e, bunu da gerçekleştireceğiz. Onun da altyapılarını çalıştırıyoruz. Yani onun için e, bir kez daha hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hüseyin Başkanım, sağ ol.
Sağ ol başkanım.
E, desteklerin için.
Ben de teşekkür ediyorum size.
Görüşmek üzere. Hepinize sevgi, saygı sunuyorum.
Sağ olun. Sağ ol başkanım. Güle güle, hoşça kalın.
Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ederiz.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun, sağ olun.
Allah'a emanet. Teşekkür ediyoruz.